Hoşça kal papatya. Bak bitti işte. Başladı ve bitti. Terk edip gittin. Bir çınar gibi yıllandı hasretin gönlümde. Yıllarımı çaldın ömrümden. Yeter ulan, öldüm be. Ne cefadır benimkisi. Gözyaşım olacaktı kendime dost edindiğim. Geçen gün gördüm onu başkasıyla. Böyle birbirlerine bakıp gülüyorlardı. Ulan sizi izleyip ağladım be. Elini tuttun ya onun. Girdin ya bir kere koluna. Ya söylesene, nasıl döneceğim yolundan? Peki ben nasıl gireceğim başkasının koluna? Ben nasıl bakacağım onların gözlerine? Nasıl inanacağım sözlerine? Gitmeseydin, bekleseydin biraz daha. Dayansaydın, dur deseydim, bir kez daha sevgilim deseydin. Dinleseydin, bitirmeseydin, düşmeseydim yokluğunla sol yanıma. Hadi gel ol yanımda. İnan ne başkasıyla olduğuna kızarım, ne de çekip gidişine. Ne sensiz gülümserim, ne de başkasına gülüm derim. Üzme gülüm beni. Bak bir kez daha kapına geldim işte. İstersen canımı iste. Ama git deme. Ya da sen gitme be. Hem nasıl yeni bir sayfa açtın izlerimi silmeden? Yoksa hiç sevmedin mi? Sen çağırdığında gelmedin mi? Hani bitmeyecektik biz? Nerede kaldı bizliğimiz? Hangi çıkmaz sokakta kaybettik? Hangi ressam çizdi bu ayrılık resmini? Ya da biz bu ressamın çizdiği kaçıncı ayrılık resmiyiz? Kaçıncı kadehiz yorgun aşk meyhanelerinde? Kaçıncı zanlıyız bu aşk katili hapisinde? Peki ya hayallerimiz? Beraber yatıp kalkmalarımız? Kahvaltılarımız? Bir çiftlik evinde kurduğumuz beş çayları? Akşam eve geldiğimde hoş geldin kocacığım lafı. Sadece laf mı? Bitsin mi yani? Olmasın mı? Halime bak, sahipsiz bir papatya gibi solmadım mı? Ya gittin ya, sence saçımı başımı yolmadın mı? Bir kır düğünü yapacaktık. Tabii öncesinde nişan. Ha bir de söz kesecektik. Yüzüklerimiz olacaktı parmağımızda. Gülücükler eksik olmayacaktı suratımızdan. Bu kaçıncı kulacımız ya? Aşk denen bu denizde bu kaçıncı kulacımız? Bu koku, o burada mı? Duyuyor mu bunları? Umursuyor mu? Dinlemiyor değil mi? Bilmiyor hiçbir şeyi.
Zaten ben artık ona göre hiçbir şeyim. Bir zamanlar her şeyiydim. Benle yaşadı her şeyi. E mutluydu da, umutluydu. Neden gitti? Biz neden bittik papatya, neden bittik? Neden yok yanımda? Neden son bir kez sarılamadım ona? Neden öpemedim son bir kez? Neden saramadım kollarıma? Neden sarılıp uyuyamadık bir daha? Neden papatya? Neden bir yaprağın daha yok? Annem neden artık ona gelinim demiyor? Yoksa bir daha gelmeyecek mi? Seni seviyorum demeyecek mi bir daha bana? Verme cevap papatya. Zaten sen de beni sevmiyorsun. Bak sen bile onun için sevmiyor diyorsun. Yoksa son yaprağın kopartırken mi düştü? Ondan mı sevmiyor çıktı falımda? Onda kaldı yarın bak. Artık düşünmem yarını. Hoşça kal papatya. Seni de yanıma alırdım ama kurursun. Çünkü benim olduğum toprağa kimse su dökmez ki. Senin suya ihtiyacın var. Benim evim hep kuru kalacak. Ama istersen arada bir gel ziyaretime. Zaten senin arkadaşlarından dikecekler üstüme. Hem belki onların yaprağı seninkilerden bir tane fazladır ha. O zaman belki seviyor çıkar falımda. Hoşça kal papatya. Onu çok seviyorum, söyle olur mu? Hoşça kal papatya. Elveda. Elveda. Hoşça kal papatya. Elveda.